İsteyene yol ne ki? Adı Muharrem amca. Kayseri'nin Yahyalı ilçesinde yaşayan, altmışını çoktan devirmiş, kıt kanaat geçinen, kendi halinde bir Anadolu insanı. İlçenin en fakiri olmasa da fakirlerinden bir insan. Emekli maaşı yok. Yaşlılık harçlığı alıyor. Çocuklarının her biri bir yerde. Evlenen, eli iş tutan ayrılmış baba ocağından. Sultan Nine ile hani derler ya bir Köroğlu bir Ayvaz, kalmışlar baş başa. Muharrem amcanın derdi uçaklarla. Ne zaman gökyüzünde bir uçak görse kalbine bir sızı iner. Biraz safçadır Muharrem amca. Ona göre bütün uçaklar aynı yere gitmektedir. Mekke'ye. Muharrem amca bunca yıldır çok arzulamasına rağmen gidememiştir Mekke'ye. Harimi pake yüz sürememiştir. Topraktan mütevazı evinin duvarlarında fotoğrafı bulunan Kabe ve Peygamber Mescidi her gece rüyalarını süslemektedir. En çok sevdiği ve sürekli dinlediği ilahi ise torununun ona hediye ettiği kasetteki kendi durumunu sedaya döken bir ilahidir. Dinlemediği gün yok gibidir o ilahiyi. Bir ibadet aşkıyla eski teybine kaseti yerleştirir, eline tesbihini alır, gözyaşlarıyla dinler bu ilahiyi. Eylül, Ekim, Kasım geldi. Muhammed'e gidemedim. Olmaz olsun fukaralık. Muhammed'e gidemedim. Gidemedim, gidemedim. Muhammed'e gidemedim. İkrarını bilemedim. Dünyada başka bir mekanın böyle aşıkları var mıdır acaba? Aşk düşünce kalbe, yol ne ki, zaman ne, para ne? Aşıkın karşısında mekan dürülür, dağlar birleşir, yollar düzleşir. Olmayacak işler olur, aşık maşukuna kavuşur. Günlerden bir gün Muharrem amca yine duyar ki hac başvuruları başlamış. Yüreği kaynar da durur. Tutabilene aşk olsun. Doğruca konu komşuya haber verir. Yapma etme, sen fakir bir adamsın. Dönüşte ne yiyip ne içeceksin diyenleri dinlemez. Evinin katığını veren emektar ineğini ve babadan kalma tek tarlasını satlığa çıkarır. Allah'ın inayetiyle bir hafta içerisinde hac parası elindedir.
Doğruca müftülüğün kapısına dayanır. Kaydını yaptırır, parayı teslim eder. Müftülüğün kapısından çıkarken ayakları yere değmemektedir. Heyecanı ikiye katlanmış, hüznü sevince dönmüştür. Uçar gibi evine varır. Hanımına müjdeyi verir. Bu iki yorgun yürek yolculuk gününü iple çekmektedir artık. Muharrem amcanın gözü yine uçaklardadır. Ama bu kez durum değişmiştir. Artık kendini bu uçaklardan birinin içinde, bulutların üzerinde hayal etmektedir. Yahyalı'nın fakirlerinden olan Muharrem amcanın hacca gideceğini duyan ilçe sakinleri bu duruma şaşırır. Herhalde çocukları yardım etti de öyle gidiyor diye düşünürler önce. İneğini ve tarlasını satarak gideceğini öğrendiklerinde şaşkınlıkları bir kat daha artar. Varlıklı oldukları halde hac yolunu hiç düşünmeyen insanların vicdanlarında mahcubiyet hissi uyanır. Ve ileriye yönelik planlarının bir yerine bu kutlu yolculuğu not ederler.